Peki. Arkadaşlar merhabalar. Bugün anlatacağım konu sizlere büyük iklim tipleri konusu olacak. Daha önceki derslerimizde iklim elemanlarından bahsetmiştik. Sıcaklık, basınç, rüzgarlar, nem, yağış konusunu sizlere anlattım. Geldim büyük iklim tipleri konusuna. Önemli bir konu. E, kısaca anlatacağım arkadaşlar. E, dinlemenizi istiyorum sonuna kadar. Çünkü illaki sınavda soru getiren bir e, konu olarak karşımıza çıkmakta. Peki şöyle başlayalım. Ekvatoral iklim. Şimdi ekvatoral iklim dediğimde tabii ki ekvator üzerinde görüldüğünü biliyorsunuz. Ekvator dediğim yer neresi? Hangi ülkeler var? Bunu bilmiyorsunuz muhtemelen. Arkadaşlar bunu bilmek gerekiyor. Ekvatorun tam üzerinde, yani o sıfırın olduğu yerde güneş ışınlarının dik geldiği yer ekvatordur. Bakın ekvator çizgisi tam olarak burada. İşte burada mesela Amazon Havzası dediğimiz yer var. Brezilya arkadaşlar yani. Afrika'da Kongo Havzası var. Kongo Cumhuriyeti gene var burada. Endonezya, Malezya gibi ülkeler. Gene işte Kongo, Nijer gibi ülkeler, Nijerya gibi ülkeler ekvatorun üzerinde olan ülkelerdir arkadaşlar. Ve sorularda işte Brezilya, Kongo, Endonezya, Malezya gibi ülkeleri gördüğümüzde hemen ekvatoral iklim diyeceğiz ve bunun özelliğini sayacağız. Ekvatoral iklimin özelliği şu: güneş ışınlarını dik açıyla alır. O yüzden yıl boyunca sıcaklıklar hep yirmi santigrat derecenin gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle üzerinde olduğunu zaten görüyorsunuz burada. Yıl boyunca sıcaklık yüksek ama yıl boyunca da yağışın olduğunu görüyorsunuz. O yüzden arkadaşlar ekvator evet sıcak bir yer ama asla çöl değildir. Neden? Çünkü yağış var. Çünkü burada nem var arkadaşlar. Burada olay şu: güneş ışınları dik açıyla geliyor buraya. Sıcaklık artıyor, ısınan hava yükseliyor. Bakın ısınan hava yükseldiğinde ne olacak? Tabii ki alçak basınç meydana gelecek. Basınç konusunda anlatmıştım. Yükselici havada alçak basınç. E yükselen hava her iki yüzde bir ne yapacak? Soğuyacak. Bu yüzden soğuyacak, soğuyacak ve daha sonra yağış olarak düşecek. Bu yüzden ekvatoral iklimin olduğu yerlerde yıl boyunca da yağış göreceğiz arkadaşlar. Her mevsim yağışlıdır ekvatoral bölge. Söyledik, dedik ki işte Brezilya, Kongo, Endonezya, Malezya gibi yerler sıcaklık yirmi santigrat derecenin her zaman üzerinde ve yağışın her zaman fazla olduğunu görebiliyoruz. Peki burada ne söyleyebiliriz mesela? Arkadaşlar burada yağış tipini sorabilir size. Buradaki yağış tipi konveksiyonel.
dediğimiz yükselim yağışıdır. Demin anlattığım olay arkadaşlar. Isınan hava yerden ne yapıyor? Yükseliyor. Yükselici hava hareketlerinden dolayı yani konveksiyonel yağışlar meydana geliyor burada. Peki bitki örtüsüne bakalım. Buradaki tabii ki bitki örtüsü yağış çok fazla olduğu için ağaç toplulukları vardır ve ormanlar vardır. Yağmur ormanları var arkadaşlar. Tropikal yağmur ormanları ekvator iklimin bitki örtüsüdür. Kimyasal çözülme var burada arkadaşlar. Yağışlı bir yerse eğer çok fazla su varsa burada fiziksel değil kimyasal çözülme vardır. Nemin fazla olduğunu söyledim. Bir de arkadaşlar yıl boyunca sıcaklığın zaten çok fazla oynamadığını görüyorsunuz. bir iki santigrat derece falan oynuyor. Bu da nemin fazlalığından kaynaklanıyor. Yani buralarda sıcaklık farkı da azdır. Ama çöl gibi yerlere baktığımızda oralarda sıcaklık farkının çok fazla olduğunu, çok fazla e, bu e, grafikte oynamalar olduğunu görüyoruz. Ama burada hiçbir oynama olmadığını gördünüz. Çünkü burada nem var, ısınan hava yükseliyor ve yağışı beraberinde getiriyor gibi özellikler söyleyebiliriz arkadaşlar ekvatoral iklim için. Her mevsim yağışlı dedim, sıcaklıklar yüksek, evet yağış fazla, tropikal yağmur ormanları var. Dünya üzerindeki yerini de söyledim. Bu kadar arkadaşlar bilmeniz gereken şeyler ekvatoral iklim ile ilgili. Devam ediyorum, geldim savan iklimi. Bakın savan iklimi dediğimizde aklımıza neresi gelecek? Ekvator demiştim. Ee, şöyle söyleyelim. Ekvator e, sıfır ile o çizgi ile on derece enlemleri arasında görülen bir iklimken savan iklimi on ile yirmi derece enlemlerinde. Evet bak ekvatoru görüyorsun. Yukarıda da görülüyor. Aşağıda da görülüyor. Yani ekvatorun biraz üstünde biraz altında görülen e, aslında burada bir geçiş karakteri olan e, savan iklimi görüyoruz. Diğer adı subtropikal iklimdir arkadaşlar. Geçiş özelliği dedim, az sonra ne olduğundan bahsedeceğim. Savan ikliminin özelliği ne? Savan deyince aklımıza o hani belgesellerde izlediğimiz e, vahşi hayat var ya, onlar aklımıza gelmeli ve o e, arazi aklımıza gelecek tabii ki. Ve burada uzun boylu otları göreceğiz arkadaşlar. E, tek tek e, otları göreceğiz ve e, yağışın fazla olduğunu burada söyleyebiliriz. Ama ekvatordan farklı olarak her mevsim yağış yok. Ekvatordan farklı olarak burada sadece yazı yağışlı bir iklimin olduğunu söylüyoruz arkadaşlar. Neymiş ekvator ile savanın farkı? Ekvatorda her mevsim yağış var. Grafiğine baktığımda her mevsim yağış görüyorum. Ama hocam savan iklimi yani subtropikal iklime baktığımızda evet ekvatordan çıkmışız biraz. Sıcaklığımız gene aynı yirmi santigrat derecede. Ama ekvatordan farklı olarak ne düştü arkadaşlar? Yağış miktarı düştü ve sadece gördüğünüz gibi yazı yağışlı bir iklimin olduğunu söyleyebiliriz.
Anahtar kelimesi uzun boylu otlardır, unutma. İşte burada Çad, e, Nijer diyelim. Hani ekvator için Nijerya diyelim. Burası için Nijer daha uygun olabilir. E, çok önemli değil arkadaşlar. Hani e, hangi ülkede vesaire görülmüş ama harita üzerinde hani ekvatorun biraz üstü biraz altı olduğunu bil. Bu kadar. İşte Etiyopya gibi mesela ülkelerde görülen bir iklim olarak karşımıza çıkmakta, dediğim gibi çok önemli değil. Savan ikliminin özelliği bunlar, yazı yağışlı olduğunu bileceksin savanın. Peki geldim çöl. Bakın arkadaşlar, ekvatordaydım, özelliklerini anlattım. Biraz yukarıya doğru çıktım on ile yirmi derece enlemlerine ve burada subtropikal iklim dediğim savan iklimini gördüm. Daha sonra onu bırakıp nereye geçtim? Çöle. Şimdi ekvatora baktığımda sıcaklık yüksek, yağış fazlaydı. E ben çöle geçeceğim. Çöle direkt geçebilir miyim ekvatordan? Hayır. Çünkü fiziki ortamlarda bir geçiş özelliği vardır. Şöyle, yani sıcaklık yüksek, e, yağış çok fazla. E, bir anda böyle buraya geçtim, e kesildi. Yağış tamamen düştü. Böyle bir şey yok arkadaşlar. O yüzden diyorum ki ben ekvatordan çöle geçince arada bir iklim görüyorum. Bu iklimin adı neymiş? Savan iklimi. Bunu bil. Geçiş özelliğinde olan bir iklimdir. Savana geçtiğimde ben ekvatorda sıcaklığın aynı olduğunu ama yağışın düştüğünü bir tık gördüm. Ve daha sonra çöle geldiğimde yağışın tamamen iki yüz milimetre altına düştüğünü gördüm arkadaşlar. Grafikten zaten görebiliyorsunuz yağışın çok çok düşük olduğunu. Yani burası kurak bir bölge. Evet, çöl dediğim dönenceler civarındadır arkadaşlar. Ya da E, karaların iç kesimlerindedir çöller. Dediğim gibi dönenceler civarında. Dönenceler dediğim yirmi üç yirmi yediler arkadaşlar yani. yirmi üç yirmi yedilerde evet, yani dönenceler çevresinde çölü görmek mümkün tabii ki. Bir de arkadaşlar mesela Asya büyük bir kıta parçası e, ve denizden e, uzak iç kesimlerinde çöller gene görülebiliyor. İki şey demek ki kara iç kesimlerinde, yani denizden uzak olabilir ve e, dönenceler civarında olabilir çöl olabilmesi için arkadaşlar. Çölün nasıl oluştuğunu, hangi rüzgarın oluştuğunu, hangi rüzgarda tabii ki ters alizelerde. E, bunları size ben basınç rüzgarlar kısmında anlattım. Oraya bakarsanız e, daha iyi olur, daha pekişmiş olacağını düşünüyorum. Peki çöl iklimine döndük tekrardan. Sıcaklığın düşük, yağışın e, pardon sıcaklığın yüksek, yağışın Ee, tabii ki çok düşük olduğunu söyledim. Arkadaşlar baktığımızda bakın sıcaklıklar e, özellikle gündüz çok sıcak oluyor, gece çok soğuk oluyor. Bu demektir ki burada sıcaklık farkı fazla. Neden? Su yok, nem yok arkadaşlar. O yüzden eğer bir yer kuraksa, su yoksa, nem azsa sıcaklık farkı fazladır diyeceksiniz. Tamam mı? Sıcaklık farkının fazla olduğunu zaten grafikten de görebiliyorsunuz. Bakın on santigrat derecede bazen işte otuz beşe kadar çıkıyor vesaire, kırka elliye kadar hatta çıktığı da tabii ki oluyor arkadaşlar.
E, sıcaklık farkının fazla olduğunu bilmeniz önemli. Ama ekvatora baktığımızda sıcaklık farkı neydi? Çok çok azdı. Sıcaklık hep aynı seviyelerdeydi yıl boyunca. Çöl dünya üzerinde arkadaşlar göstermişim haritada. Peki dünya üzerinde önemli çöller nereler? Baktığımızda arkadaşlar Asya kıtasının içinde çöller var dedim. Denizden uzaklıktan dolayı burası kurak olmuş ve çöl olmuş. İşte buralar Gobi, Kızılkum, Karakum, Taklamakan gibi çöllerin olduğu yerler. Hemen şöyle yazayım. Asya kıtasının içinde arkadaşlar Gobi, Kızılkum, Karakum, Taklamakan, Taklamakan isme bak gibi çöllere baktığımızda arkadaşlar bunlar Asya kıtasının içindeki çöller olarak evet isimlendirilir. Şu şekilde yapalım. Peki dünyanın en büyük çölü Asya, pardon Afrika kıtasında Büyük Sahra çölüdür arkadaşlar. Hemen şuradan okumu çıkardım ve yazdım. Büyük Sahra dünyanın en büyük çölüdür. Asya kıtasının, e, hep Asya diyorum değil mi? Afrika kıtası tabii ki. Afrika kıtasının arkadaşlar hani burada Fas, Cezayir, Tunus gibi ülkeler var biliyorsun. Onun bir tık altında görülen bir iklimdir. Hep soruyor, sorularda hep geliyor. E, burayı gösteriyor, buranın özelliğini anlat diyor. Zaten buranın özelliği çöl e, özelliğidir. Burada su kaynaklarının az olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Nüfus yerleşiminin gene suya bağlı az olduğunu söyleyebiliriz. Bitki örtüsünün cılız, kaktüs gibi kök sistemi güçlü olan bitkiler gibi söyleyebiliriz. Büyük Sahra'yı söyledik arkadaşlar. Gene Afrika'da Namib, Kalahari gibi çöller var güney tarafında. Avustralya'yı biliyoruz şurada. Bir kıta, tek ülke ve tek kıta. Avustralya'ya baktığımızda Avustralya'nın içinde arkadaşlar Gibson, Victoria gibi çöllerin olduğunu görebiliyoruz. Gibson ve Victoria çölleri Asya, e, Avustralya'nın hep Asya, Avustralya'nın iç kesimlerinde e, olan e, çöllerimizdir. Geldim Amerika'ya arkadaşlar. Amerika'ya baktığımızda tabii ki Kuzey Amerika'da Arizona çölünün olduğunu söyleyebiliriz. Arizona çölü. Arizona kertenkelesini biliyorsunuz. Ee, Güney Amerika'ya bakalım arkadaşlar. Güney Amerika'da da şurada Atacama, Patagonya gibi çöllerin olduğunu da söyleyebiliriz. Gene Arabistan Yarımadası'nda da Deştü Lut, Deştü Kebir gibi çöllerin olduğu e, söylenebilir arkadaşlar. Önemli çölleri sorarsa Avustralya'nın içindekini bileceksin. İç kısmında dedik ki çöl var. Büyük Sahra'yı bileceksin. Afrika'nın alt tarafında Namib, Kalahari çöllerinin olduğunu bileceksin. Asya kıtasının dedik ki içinde E, Gobi, Taklamakan, Kızılkum, Karakum gibi çöller var. Bunları bileceksiniz. Afrika'da, e, Amerika'dakileri de bilin arkadaşlar ama çok fazla sorularda gelmediğini bilin. Asya e, kıtası içindeki, Afrika'daki ve Avustralya'daki çöller önemli çöllerdir. Dedik, çölün özelliğini söyledik. Bitki örtüsünün cılız olduğunu, kök sistemi güçlü ifadesi önemli. Kök sistemi güçlü çünkü onun su deposudur arkadaşlar. Yaprakları tabii ki geniş değildir vesaire. E, çöl ikliminin bitki örtüsü örneğin kaktüs e, arkadaşlar. Muson iklimine bakalım şimdi. Muson ikliminin tabii ki karakteristik görüldüğü yer Muson Asyası dediğim Güneydoğu Asya. Yani burada Çin, Hindistan, e, Japonya gibi e, ülkelerin olduğu yer Muson Asyası olarak bilinir arkadaşlar. İşte tam burası gördüğün gibi. Burayı gösterdiğinde e, muson iklimi kesinlikle aklına gelecek ve diyeceksin ki hocam muson iklimi aynı savan gibi. Savana bakalım. Hangi mevsimde daha çok yağış var? Yazın. Ama musonda daha fazla yağış var. Gene yaz ama daha fazla. Peki bakıyorum musona. Evet hocam gene yazı yağışlı bir iklim. Savandaki gibi hocam aynı. İkisinde de yazı yağışlı bir iklim var. Peki farkı ne hocam muson ile savanın? Savan uzun boylu ot topluluklarını meydana getirir dedim. Oradan anla ki yağış bu kadar fazla değil. Çünkü muson ikliminin olduğu yerde gene geniş yapraklı ormanları biz görebiliyoruz. E, o yüzden arkadaşlar diyoruz ki muson iklimi ile savan iklimi evet yazı yağışlıdır ama muson ikliminde yağış biraz daha fazladır ve yerinden dolayı da ayırt edebilirsin. Güneydoğu Asya'yı gösterdiğinde muson iklimi diyeceksin. Buraya baktığımızda arkadaşlar bakın Asya kıtası büyük bir kıta. Hemen yanında işte Hint Okyanusu, Büyük Okyanus'un ne olduğunu görüyorsunuz. Eğer büyük bir kara kütlesiyle büyük bir deniz kütlesi, su kütlesi yan yana ol, yan yana olursa buralarda arkadaşlar Karadenizlerin farklı ısınmasından dolayı muson rüzgarı dediğim mevsimlik rüzgarlar görülürdü. Rüzgarlar kısmında gene buna bakın, tam iyi pekişsin arkadaşlar. Tabii ki muson rüzgarları sayesinde bakın burada ne olacak? Şu olacak arkadaşlar. Denizden gelen nemli hava kütlesi, pardon şöyle alalım şunu. Evet. Denizden gelen nemli hava kütlesi, evet silgiyi almışız. Denizden gelen nemli hava kütlesi arkadaşlar muson Asyası'na geliyor ve burada yağış bırakıyor. Çünkü denizden geldi, nemlidir ve muson Asyası'na geldiğinde burada büyük bir dağla karşılaşıyor. Himalaya dağları var burada. E, baktığımızda arkadaşlar Himalaya dağlarının olduğu yere çarpıyor. Dağ boyunca yükseliyor. İşte bunun adı orografik yağış türüdür arkadaşlar. Orografik yağışları görüyoruz. Hangi iklimde? Muson ikliminde. Orografik, orojenezden aklına gelsin dağ oluşumu demektir arkadaşlar orojenez. Orografik yağışta dağa çarparak meydana gelen yağıştı. Ama ekvatora baktığımda hiçbir yere çarpmıyordu. Kendiliğinden yükseliyordu. O yüzden yükselim yani konveksiyonel yağış dedik arkadaşlar. Orografik yağışta dağa çarparak e, yağış oluşturma şeklidir ve muson ikliminde bunun olduğunu görüyoruz. E, arkadaşlar bu şekilde muson iklimimiz. Peki geldim Akdeniz iklimine. Önemli bir iklim sorularda çıkıyor arkadaşlar. Akdeniz iklimi sadece Akdeniz'e kıyısı olan ülkelerde görülen iklim değildir. İşte İspanya, Fransa, evet İtalya, Yunanistan, Türkiye, Fas, Cezayir, Tunus, Mısır gibi yerlerin Akdeniz'e kıyısı var. Evet, buralarda kesinlikle Akdeniz iklimi görülüyor. Ama arkadaşlar baktığımızda Afrika kıtasının güneyinde de biz ne görüyoruz? Akdeniz iklimi. Bak Afrika'nın en güneyinde Güney Afrika Cumhuriyeti var zaten. Burada da arkadaşlar neyin olduğunu söyleyebiliriz? Tabii ki şöyle pardon. Evet. Burada da pardon şöyle. Evet. Burada da Akdeniz ikliminin olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar genel itibariyle. Baktığımızda Avustralya'nın güneyinde de Akdeniz iklimi var. Evet, e, Amerika'nın, e, Güney Amerika'nın batısında da arkadaşlar Akdeniz ikliminin olduğunu söyleyebiliriz tam olarak şu kesimde. Şöyle arkadaşlar, dediğim gibi Akdeniz iklimi sadece Akdeniz'e kıyısı olan ülkelerde değildir. Akdeniz iklimi ne demek biliyor musun? Hemen yazıyorum buraya. Pardon. Evet. Orta kuşağın deniz kıyısı iklimi. He, orta kuşağın deniz kıyısında ne görülebiliyormuş? Akdeniz iklimi görülebiliyor. E bakıyorum. Şimdi şurası orta kuşak arkadaşlar. Hemen Türkiye'yi baz al orada. Türkiye orta kuşaktadır. Baz aldım hocam buralarda işte görülebilir dedi. Hemen geldim arkadaşlar. Bakın burada Amerika, Kaliforniya var. Kaliforniya'da da ne iklimi görülüyormuş? Akdeniz iklimi görülüyor. Ee, tabii ki sadece kuzeyde orta kuşak yok. Güneyde de orta kuşak var. Burada hocam nereyi baz alacağız? Afrika'nın en güneyi orta kuşaktadır, unutma. Bakıyorum. Evet, en güney Güney Afrika Cumhuriyeti. Tamam hocam, burada da Akdeniz, Akdeniz iklimi görülür. Hemen bu hizada Avustralya'nın güneyinde de Akdeniz ikliminin olduğunu. Gene aynı e, paralel enlemler üzerinde orta kuşakta Güney Amerika'da, e, Şili'de de arkadaşlar görüldüğünü görebiliyoruz. Akdeniz ikliminin karakteristik özelliği ne? Toprak türü terra rossa arkadaşlar. E, bunun yanında maki bitki örtüsü var.
Asıl bitki örtüsü aslında kızılçamdır. Tahrip edildi ve makiler oluştu diyebiliriz. Peki ekvatorun toprağı neydi? Ekvatorun toprağı da laterit dediğim aşırı yıkanmış topraktır. E tabi ekvator çok yağışlı bir yer. Tabii ki de orada hangi toprak olacak? Aşırı yıkanmış ve bütün mineralini kaybetmiş olan verimsiz laterit toprağı olacak. Akdeniz ikliminin toprağını da söyledim arkadaşlar. Özelliği zaten biliyorsunuz, aşinasınız buna, yazları sıcak, kurak, kışlar ılık ve yağışlı geçmekte. Ilıman okyanusal iklim e, e, özelliğine bakalım. Ilıman iklim dediğimde arkadaşlar aklımızda kıtaların batı kıyıları tabii ki gelecek. Çünkü ılıman okyanusal iklimi yapan kimdir diye sorarsa, pardon, evet. Arkadaşlar batı rüzgarları. Kesinlikle batı rüzgarlarına baktığımızda arkadaşlar ne görüyoruz? Ilıman iklimi oluşturmuştur batı rüzgarları. O yüzden kıtaların batı kıyılarındadır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Avrupa'nın batısı, özellikle kuzeybatı Avrupa'ya baktığımızda bu iklimin ne olduğunu şurada söyleyebiliriz. Aynı şekilde Kuzey Amerika'nın da batısı gene burası arkadaşlar. Bir de Avustralya'nın doğusunda batı rüzgarları etkisiyle ılıman okyanusal iklimin oluştuğunu görüyoruz. Şöyle e, Avrupa'da ve Kuzey Amerika'nın batısında evet batı rüzgarları sayesinde. Burada tabii ki hani doğudan giriş yaptığı için öyle batı rüzgarının etkisi çok yok. E, baktığımızda arkadaşlar buralarda kesinlikle batı rüzgarının etkisi altında olduğunu söyleyebiliriz. Yani anahtar kelimeniz ılıman okyanusal iklimde batı rüzgarıdır. Hemen virgül dedim. Bir de arkadaşlar Gulf Stream. Ne bu? Sıcak su akıntısı arkadaşlar. Gulf Stream sıcak su akıntısı ve batı rüzgarı sayesinde oluşan iklim diyorsa hemen diyorsun ki ılıman okyanusal iklim. Baktığımda arkadaşlar Meksika çevresinden gelip Avrupa'ya giden bir tane sıcak su akıntısı var. Bunun adı ne? Gulf Stream. Bu gidip Avrupa'ya, o Avrupa'nın iklimini ılımanlaştırıyor. Normal şartlarda Avrupa'da daha sert bir iklimin olması gerekirken ılıman bir iklim oluşuyor. Neden? Çünkü sıcak su akıntısı oraya gidip sıcaklığın yükselmesini sağlıyor. Ilıman okyanusal iklimin bitki örtüsü nedir? Tabii ki hem geniş yapraklı ormanlar hem iğne yapraklı ormanlar, yani karışık ormanlar olduğunu söyleyebiliriz. Ilıman okyanusal iklim aynı e, ekvator gibi her mevsim yağışlıdır arkadaşlar. Bu parantez içinde belirteceğim bir husus. Devam ediyorum. Geldim ılıman karasala. Bunu kimle işleyeceğim? Ilıman karasalı sert karasal ile beraber işleyeceğim. Ilıman karasal kıtaların iç kesimlerinde. Evet. Karasal iklim denizden uzak bir iklim demektir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
O zaman denizin nemli etkisi yok. Burada nem az, sıcaklık farkı fazla diyebilirsiniz. E baktığımda zaten sıcaklığın bir tık sıfırın altına düştüğünü şurada görebiliyorsunuz. Yani kar yağışı görülebilir buralarda kış aylarında arkadaşlar. Kuzey yarımkürede ise tabii ki e, kış ayları e, biz bizim aylara uyar. Devam ediyorum arkadaşlar. Sert karasal. Sert karasala baktığımda gene karasal diyorum ama biraz daha sert. Ilık değil. Sıcaklık sıfırın bayağı altına düşecek. Bak sıcaklığım eksi ona kadar düştü. He hocam, ılıman karasalı sert karasaldan ayıran şey ne? Şu. Ilıman karasala baktığımda sıcaklık sıfırın bir tık altına düşerken sert karasalda eksi ona kadar düşmekte. Yani daha e, korkutucu bir soğukluk olduğunu burada söyleyebiliriz. Karın yerde kalma süresi daha uzundur. Ülkemizde Erzurum, Kars gibi yerlerde sert karasal iklim görülür. Dünya üzerinde de gördüğünüz gibi. Ülkemizde ılıman karasal nerede görülür? İç Anadolu'da. He, sert karasal Doğu Anadolu'da. Neden? Hocam sert karasal dediğin yükselti ister. Yükselti olsun ki hava daha soğusun. Ya da biraz daha böyle kutuplara doğru, biraz tundraya doğru çıkmak ister ki soğuk olsun. He, ya kutuplara bir tık yakın olacak ki soğuk olsun ya da arkadaşlar ne olacak? Ee, yükseltinin fazla olduğu bir yer olacak. Mesela ülkemizde sert karasal iklim var. Evet, niye kutuplara yakın diye mi? Hayır. Neden? Yükselti fazla diyeceksiniz. Tamam, Erzurum, Kars'ta. Sert karasalın önemli özelliğini söylüyorum. Yazı yağışlı bir iklim vardır burada. Ilıman karasal iklime baktığımızda arkadaşlar bu iklimde şöyle yazalım. İlkbahar mevsiminde yağışın daha çok olduğunu görüyoruz. Ülkemizde İç Anadolu gibi bölgelerde görülür. Sıcaklık farkının da fazla olduğunu söyledim. Devam ediyorum. Sert karasala geldim. Sert karasala baktığımızda hangi mevsimde yağış var? Daha çok yazı yağışlı bir iklim var. Ve burada arkadaşlar çayırların olduğunu söyleyebiliriz. Ve buralarda genellikle büyükbaş hayvancılık yapılıyor. Yazı yağışlı iklimden ve çayırlar olduğu için. Sert karasal iklimde bilmen gereken sıcaklık farklarının çok çok fazla olduğu arkadaşlar, zaten sıcaklık grafiğinin eksilere kadar düşüp artılara kadar çıktığını görebiliyoruz. Tundra iklimi ile kutup iklimini de beraber işleyelim, iklim konusunu bitirelim arkadaşlar. Tundra dediğim bakın e, kutuplara yakın yerlerde, kıyılarda görülen iklimdir. E, kutup iklimi dediğim, kutup iklimi baksın arkadaşlar direkt Antarktika'da ve direkt Grönland'ın içinde görülüyor. Ama kutup ikliminin kesinlikle bir bitki örtüsü yok. En önemli faktör bu arkadaşlar. Çünkü sıcaklık hiçbir zaman gördüğün gibi sıfır, bak burada sıfırın üzerine hiç çıkmamış. Hep sıfırın altında kalmış. Toprak tamamen donmuş olduğu için bitki örtüsü hiç yoktur arkadaşlar. Ama tundra iklimi böyle mi? Hayır. Tundra iklimi E, tam olarak Antarktika Grönland'ın içinde değil, görüldüğü yerler işte Sibirya çevresi görüyorsun. İskandinav Yarımadası'nın kuzeyi, Grönland'ın kıyısı, Kanada'nın kuzeyi, Alaska gibi yerlerde görülüyor bu. E, baktığımızda arkadaşlar sıcaklık ne yapıyor? E, sıfırın üzerine birkaç ay da olsa çıkıyor. He, demek ki e, o zaman tundra için şunu söylemek doğrudur. Yılın belli aylarında sıcaklık sıfırın üzerine çıkıyor. Ya da e, yılın çoğu zamanında e, donmuş halde. Bak çoğu zamanında donmuş halde ne demek? E demek ki bazı zamanlarda sıfırın üzerine çıkıyor, donma çözülebiliyor vesaire. Tundra iklimine götürür bu ifadeler sizi. Sıcaklığın biraz çıktığını gördün. O zaman toprak hemen ne olur? O buzdan çözünür ve oralarda ot, yosun gibi iki üç ayda yetişebilen bitkiler yetişebilir. Yani tundra ikliminde bitki var, kutupta bitki yok. Tek farkı, tek ayırt edici nokta aslında budur arkadaşlar. E dedik ki kutup iklimi ve yerini gösterdik. Bu şekilde arkadaşlar büyük iklim tipleri konumuz.